Herkese selamlar. Yepyeni bir Grid iki bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Üçüncü bölümdeyiz ve yarışlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Chicago'yu yapmıştık. Şimdi Miami yüz yüze oynayacağız. Okyanus diyordu. Bol şans diyor bize. Eyvallah kanka. Yarışalım bakalım. Aracımız bu arkadaşlar. Sen Nissan'la yarışacağız. Başka da bir alternatifimiz yok zaten. Bu arada videoya başlamadan kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olur. Güzel ilerliyoruz diye düşünüyorum. Yani bir on dakika bir bölüm attık ama şu an birazcık daha uzun bir bölüm yapmaya çalışacağım.
Keep an eye out for split routes.
En azından yirmi dakikaya sabitlemeye çalışacağım.
We don't want to end up in the barriers.
Ya da on on dokuz dakikaya falan sabitlemeye çalışacağım. İyi seyirler. Birebir mücadeleler. Burada eliminasyon üzerinde kurulu her şey.
So I landed a face-off event against the Trans-American Pacers.
Alvarez'i geçebilir miyiz?
This is pretty good.
Geçeriz bence abi. Çok kolay.
I've only got to get past one after all.
Biraz var zaten. Bu sefer farklı bir yoldayız. Ama burada bizim için önemli olan çok dikkatli gitmek. Yani elimizi hızdan çok çekmemek abicim. Ne yapıyorsun kanka? Bak yapma şöyle şeyler. İkimiz de yamultuyorsun. Olmuyor yani bak. Böyle hareketler oluyor mu Carlos? Olmuyor değil mi? Ayıp yani abicim. Ayıp. Allah senin cezanı vermeye. Ne yapsın lan öyle? Yani ne yaptın? Ayvayı yiyoruz. Önüne geçme fırsatım var. Biraz daha benimdir oğlum. Ben genellikle hızımı azaltmadan gelirim. Bir dönüş daha var. O dönüşü alabilir misin bilmiyorum da umarım alamazsın. Önüne geçtim. Olay böyle oğlum. Olay böyle. Sen beni geçebileceğini sanıyorsun ama geçemezsin. Öyle bir izin vermem. O tarafı kapattım arkamı. Ve kazandık. Bir rakibi eledik. Ne oldu oğlum? Böyle gerilerde kalırsın işte.
Great race. Amazing result.
Şimdi Carlos'u yendik. Karşımıza kim gelecek? Bruno Silva var ve Diego Ayala var. Pekala. Onlardan biri geliyor karşımıza. Kimle karşılaşıyorum? Aşağıda da başarımlar var. More money, no problems. üç başarım kazandık. Orada iki tane kaldı. Onları kazanacağız şimdi. İki tanesini de şu an mı kazanacağız bilmiyorum ama o başarımlarda ilerlemeyi de görebiliyoruz bu arada. Devam abi.
Keep an eye out for split routes. We don't want to end up in the barriers.
Şimdi Bruno Silva ile eşleşmişiz. Pekala. Bruno Silva'nın aracı nasıl bir şey? Böyle bir şey. Peki. Yani araçlar benzer.
This car will have a tendency to drift through the corners. Get your advantage.
Önümü kapatmaya çalışıyor ama o önümü kapatmanı yemeyeceğim kanka. Ne yapıyorsun abim? Ne yapıyorsun öyle sen? Yani benim dönüşümü engellemeye çalışıyorsun ama bunu başaramazsın abicim. Yok öyle bir şey yok, yapamazsın. İzin vermiyorum sana. Bu konularda izin veremem. Biraz önceki hataları düşmüyorum. Bu taraflardan gidiyorum. Şu tarafa da geçtim.
Oradan geleceksin ama hata da yapacaksın kanka. Hata yapacaksın. Bana hata yaptıramazsın ama kendin hata yapacaksın. Orayı kapatıyorum bir şekilde. İzin vermiyorum. Abim bak yapma şöyle, çarpma bana lan. Oğlum Bruno niye çarpıp çarpıp duruyorsun ya? Çarpmadan gidemiyor musun sen? O tarafı kapatmaya çalışıyorum ve kapattım. Yani geçmesine izin vermedim. Katiyen izin vermiyorum. Bu şekilde yarışı da kazanabileceğim. Kapattım orayı. Arkamdan geliyor. Gel bakalım kazanabilecek misin? Hayır. Bruno Silva'ya da bay bay diyoruz. Onu da eledik. Çok güzel. Artık finalde Diego ile mi eşleşeceğiz yoksa başka biriyle mi bunu göreceğiz. İlerle bakalım. Çok hızlı başladık ha. Hızlı başladık. En azından bu turları bitireceğimizi düşünüyorum. Bu yarış şeylerini bitireceğimizi, bu düelloları bitireceğimizi, yani başa baş mücadele bitireceğimizi düşünüyorum. Eliminasyon üzerine olan yarışları bitireceğimizi düşünüyorum. Kulüp ortalamasında da gayet iyiyiz. Kimle eşleştim abi ben şu anda? Diego Ayala ile eşleşmişim. Pekala. Gel Diego'cum. Onun da aracı böyle bir şey. Peki. Hızlı başladı. Önümü kapatmaya çalışacak ama o konuda sana izin yine vermeyeceğim Diego'cum. İzin yok. Hiç kimseye bugün izin vermiyorum açıkçası. Bu konuda ve bu pistte beni geçebileceğinizi sanmıyorum abi. E deneyin yine de deneyin abi. Belki başarırsınız bilmiyorum yani. Bir deneyin. Olur mu olmaz mı? Bunu bir deneyin görürüz. Olacak mı olmayacak mı? Az yavaşladım. Çünkü burada dönüşüm var. Dönüşümü aldım. Virajı çok rahat geçtim. Rakibim orada yavaşlıyorken ben e, çok yavaşlamadan devam ediyorum. Bu da benim avantajım oluyor genelde. Çünkü biliyorsunuz biz bu virajlarda hiç durmadan gidiyoruz. Yani çok fazla gaz kesmeden gidiyoruz. Şu taraftan gelmeye çalışacak. O tarafı ben kapatıyorum şu an. Biraz var. Biraz yavaşladım. O biraz da risk almayacağım. Çünkü finalde de kaybetmek istemiyorum. Son düzlük ve evet şu tarafı kapattım. O taraftan geçmeye çalışacak ama ona izin vermiyoruz. Diego'yu da eleyerek kazanıyoruz. Olay buydu. elli sekiz saniyede bitirdik bu yarışı. Gayet iyi bir rekordu.
First place. Well done. That will make the Pacers take note.
Buradan bize ne verecekler abi? Onu da merak ediyorum açıkçası. Bize ne vereceksiniz? Bitirme pozisyonu artık burada da birinci sıradayız. Artık burayı da bitirdik. Kazandık artık. Tamamlanan görevlerde hala sıfır yazıyor. Orası sıfır çekmeye devam ediyor. on bin hayranımız vardı gençler. Şu anda o sayı katlanarak arttı ve şu an hayranımız toplam on iki bin beş yüz oldu. Gayet iyi. Çok hızlı arttık valla.
If we want to start the W S R, we really need a bigger fan base to draw attention.
Şimdi buraya geldim. Burada da Kaliforniya yarışını oynamıştık.
Why don't you accept the Transamerica Pacers invitation?
Chicago yarışını birinci bitirmedik biz biliyorsunuz. Şimdi oradan gideceğim. dört tur olduğundan bahsediyor. Ee, Patrick diyor ki Chicago Race etkinliğinden bir zafer. Bizler hayran kitlemizi bayağı bir arttıracak diyor. Hmm, yapalım o zaman. Aracımız kesinlikle bu. Başka bir araca geçmeyeceğim kesinlikle.
Olabildiğince yarış yapmaya çalışacağım. dört round diyor. dört tur olacak diyor. Bakalım. Yani birinde öne geçeceğiz diye düşünüyorum. İlla ki birinde öne geçeriz. Şu an kaçıncı sırada başlayacağız onu bilmiyorum da. Bakalım. Heyecan verici. Şu an daha başlardayız. Henüz daha başlardayız. Farklı bölge olduğu için buraya atlamıyorum.
Double apexes are king in Chicago.
dört tur olacak diyor.
Smooth out those turns and you'll be winning in no time.
Chicago Yat Limanı şehri. Bir round'dan dört tura. Ee, tamamdır. Zaten bölge çok da şey değildir.
Carter's got a lot of support out here today. Let's see if he can get his fans on our side.
Abi araçlar geldi. Buna dikkat ediyor. Harrison Carter'a. Pekala. Aracı böyle bir şey. Hmm. sekiz kişilik bir yarış. Biz altıncı sırada başladık. Harrison önde başladı. Avantajı da direkt ona vermişler.
Done well against New Union before.
dört e, tur olacak diyor.
Keep it up and they'll see you mean business.
Hazır mı abi? Sakin sakin sakin. Hata yok. Hata yer yok. Hata yapmazsak biz direkt öne geçeriz. Biraz daha zaten bizim işimiz. Aman abicim.
Easy stretch to the next car.
Oraya vurmasaydım çok daha harika olurdu. Önemli değil. Bir tur öne geçtik. Bir kişiyi geçtik şu anda. Adım adım öne doğru gidiyorum.
Try for the top three.
Gençler burada sıkıntı yok. Bizi biliyorsunuz. İlk yarı zaten tanıyorsunuz. Biraz da bu grid'e öne geçiyoruz. Bizim böyle bir avantajımız var. Orada beni köşeye sıkıştırmaya çalışacaktı ama bunu başartamadım ona. İzin vermedim. Ama geçeceğim yani. Geçeceğim seni. George.
I want to see you get a good eye on his racing line and pass this guy.
Seni geçeceğim. Bana engel olamayacaksın. Bak. Şu an zorlamadayım ve geçtim.
Good, that's third.
Çünkü sen biraz daha hızlı azaltmıyorsun. İki kişi kaldı. Biri Rick, biri de Harrison.
Three laps remaining.
Birinci lap bitti. Geldim yanındayım. Biraz çarpıştık orada ama önemli değil. Onu da geçmeyi başardık bir şekilde. Abi böyle şeyler olur. Yarış esnasında böyle çarpışmalar kaçınılmaz. Şu an Harrison'ı kovalıyoruz abi. Onun peşine düşeceğiz. Yaklaşık birkaç saniye sonrasında ensesinde olacağımı düşünüyorum. Şu an hatasız gidiyorum. Öne henüz geçemedim. Ama öne geçince de rahat bir şekilde galibiyet bizi bekliyor olabilir. Ama zorluğu gayet iyi ayarlamışlar. Yani normalde oynamama rağmen bu rakibi yakalamam biraz zor oluyor. Ve diğerleri de beni geçmek için hatalarımı kullanıyor kesinlikle. İlk oyunda hatalarımı kullanamıyorlardı. İkinci lap de bitti bu arada.
Two laps left.
Yakalamam lazım artık. Bu Harrison'ı yakalamam lazım. Çok az bir saniye var önümüzde. Hemen yakalamamız lazım. Kapımız açıldı. Biraz yavaşlamamız lazım. O dönüşü atarken seni geçebilsem harika olur bak. Şurada senin geçme şansım olmalı. Döndük. Ensesindeyiz artık yani kesinlikle ensesindeyiz. Burada bir yerlerde yakalamam lazım artık seni. Yine bir dönüşü aldı. Yine bir dönüşü aldı o. Yine yakalayamadık. Bir hata da yapmıyor ki abi. Bir hata yapsa Harrison'ı geçeceğiz. Ah be oğlum.
İkinci sıradayım hala. Hadi oğlum. Lan bir hata yap, bir hata sadece be. Bir hata yapamıyor musun oğlum sen?
Final lap. You need to give first place some real grief. Get in front.
Harrison'a bak sen. Bir hata bile yapmadı şu an kadar. Gayet iyi yarışıyor. Ben de çarpı çarpı gidiyorum şu an. Çarpmasam büyük ihtimal yakalarım da. Exit'indeyiz. Son düzlükte yakalamam lazım artık. Yoksa çok geç olacak. Kaçma lan. Oğlum.
Your radiator's damaged. It's making the engine overheat, so expect a loss of performance.
Yakalayayım diye de hatalar yapıyorum bu arada ben. Geçireceğiz büyük ihtimal. Evet, bir hata daha yaptım orada. Rakip kazandı. Maalesef. Birinci denemede olmadı. Rakip kazandı. Bunu tekrar deneyeceğiz. Gelin bunu da oynayalım.
Let's prove to the U S clubs that they made the right decision.
Bu elemanı bir yenelim. Burada güzel hayran şeyi elde edebileceğimi söyleniyor. Burada Ford var. Ford'a gidebiliriz aslında ama biraz gerilerde de kalır sanki diye düşünüyorum. Yani hızlar genellikle aynı. Ford'u seçeyim. Ford'da bir deneyelim kendimizi. <laughs> Belki daha hızlı gider. Belli olmaz abi. Belli olmaz. Kısa sürede kazanma rekorumuz üçmüş. Gayet iyi bir rekor. Kesinlikle. Şimdi önemli olan bu yarışı kazanabilmek. Geldik. Ben hazırım açıkçası.
Miami's roads have an uneven camber.
Gönder gelsin. sekizinci sırada başladık, en son sıradayız.
Watch they don't unbalance the car.
Kime dikkat etmem gerekiyor ama bana söylemedi bu arada. Pekala, önemli değil. Herkes de galiba aynı araçlarla gidiyor. Doğru araç seçmiş olabiliriz belki. Şöyle biraz daha da öne geçme şansımız var demiştim. Biraz daha benimdir. Farklı bir yoldan girdim. Bir kişi de benimle beraber aynı yoldan girdi. Biraz var. O biraz daha Harrison Carter'ı gördüm. Harrison Carter'ı ittiriyorum şu anda.
You're in the top three. Try and make it a win.
Bu yarışı kesinlikle kaybetmeyeceğim sana. Bir yarışı sana kaybettim, ikinci bitirdim ama bu yarışı kesinlikle sana vermeyeceğim. Böyle gerilerden başlayınca böyle kalıyorsunuz. George Espinoza birinci sırada.
You're in a good position to take that lead.
Onu da devirip birinciliği alacağım. üç turdan oluşuyor bu arada. Bunu da söylemiş olayım. Tekrar tekrar üzerinde. Oğlum beni niye köşeye sıkıştırıyorsun ya? Neyse, şuralardan bir yerlerden ben seni geçerim elbet. Bir hata yapacaksın. O hatayı yaptığında da ben seni rahatlıkla geçeceğim. Şimdilik o birinciliğin tadını çıkar George. Çünkü geçireceksin kanka. Evet, burada birincilik kim alacak?
Two laps left.
Birincilik kimin? Başa baş ve geçtik. Birincilik artık bizim.
Burada almayı da beklemiyordum. Oğlum çarpma bana ya. Çarpma bana. Neyse, beni buraya doğru ittiğin için de teşekkür ederim. En azından bayağı bir yardımcı oldun.
There's been a collision behind you.
Buralarda yavaşlıyoruz. Çarpmıyoruz. Çarpmıyoruz. Önemli değil. Çarpabiliriz. Şimdi Harrison Carter e, arkamızda geliyor. Gelsin. Önemli değil. Artık ben birinciliği aldım. Oyunun tadını çıkartacağım. Birinciliğimin tadını çıkartacağım. Harrison Carter zorlayabilir arkalardan. Ama ona bir yarışı daha kaybetmek istemiyorum.
Nice work.
İkinci yarışta da kaybettik biliyorsunuz. İkinci sırada tamamladık. Bu sefer o da ikinci sırada tamamlasın yarışı. Tabii başarabilirse, diğer yarışçılardan ona şans kalırsa, fırsat kalırsa denesin şansını. Benim yakalayamadığım bir eleman beni yakalarsa cidden üzülürüm bak. Ben onu yakalayamadım ilk yarışta. Pardon, ikinci yarışta. O da beni yakalayamasın istiyorum. Biraz daha biraz daha gelsinler.
You just set the fastest lap.
Hemen arkamızda lanet olsa Harrison Carter. Biz onu neden yakalayamadık, hala oradayım ben biliyor musunuz? Onu biz neden yakalayamadık? Yanlış araçla mı yarıştık acaba? Bilmiyorum. Aman aman aman, hataya yer yok Jaeger. Dikkat. Bu arada bizim için riskli bölgeler. Hemen arkamda beni yakaladı galiba. Ama geçmesine izin vermeyeceğim. Yani aramızda biraz fark var. Belli farklar var bak. O farkı korursak, o mesafeyi korursak harika olur. Ona o şansı vermeyelim lütfen. Ben biraz da gazı kesiyorum ya, o yüzden de yaklaşıyor sanki. Ama o gazı kesmeden gitti. Profesyonel oldu kesin. Ama ben de yer vermeyeceğim. Ben de Grid'den tecrübeliyim oğlum. Sana bu fırsatı verir mi sanıyorsun? Kesinlikle hayır. Hayır oğlum. Az daha veriyorduk ama. Az daha veriyorduk. Orada çarptık, bir şeyler yaptık orada. Saçma sapan hareketler. Az daha yarışı kaybediyordum. Yarışı kaybetmem mi sonuçlanacaktı?
Great win. If we can get Intermediate on board, we can count on other clubs taking interest too.
Yarışı kazandık. Yani bir saniyeyle abi. Bir saniyeyle. En hızlı tur da bizdeymiş bu arada. En hızlı tur süresi. Harika. Gayet güzel. Gidelim bakalım. Kaç hayran kazandık? yirmi binlerdeydi hayran şeyimiz. Hayran sayımız. Şimdi ne oldu? Onu merak ediyorum. Ardından da bu güzel bölümü kapatacağım. Belki bir tane daha yapabiliriz. Hayranımız belliydi. yirmi bindi. Ve şimdi o sayı katlanarak artıyor. Bakalım kaç olacak? yirmi üç bin üç yüz yetmiş beş. üç binlik bir şey aldık sadece. Bu da harika.
Okay, this is what we put all the work into.
Artık burayı bitirdik sanırım.
The first World Series Racing League is ready to go.
Sadece bu kaldı. Bunu da kazanabilsek harika olur.
Let's prove to the U S clubs that they made the right decision to join.
Yani bu bitmek üzere. Bunu bitirmek üzereymişiz. Bunu bitirmemiz lazım galiba. Bunu da birinci sırada bitirmem gerekiyor diyor bana. O zaman abicim bu araçta yapalım bunu. Gel bir daha deneyelim bunu. Belki başaracağız bu sefer. Belli olmaz. Bu araçta gerimizde de kalabilir belki. Online aracı seçtik mi seçmedik mi bunu da bilmiyorum ama bu sefer ona şans vermemeye çalışacağım. Yani bir kez daha deniyorum. O denediğim yeri keseceğim. Başarım kazandığım sahneye bırakacağım sadece ama
The road to Wide here, so make sure you use all the runoff to help carry your speed.
Bakalım artık olması lazım. Kesinlikle olması lazım. Yani onunla aynı aracı aldık mı bilmiyorum da almışız evet. Harrison Carter önde başladı. Şurayı kapatacağım çünkü, çünkü geçirmek istemiyorum.
Okay, we can celebrate tonight if we get another good result here.
Geçirince biraz panik yapıyorum sanki. Güzel bir şekilde geldik. Arkalardan önlere doğru bir ilerleme yapacağız şimdi. Orada beni sıkıştırmaya çalışan var ama kendisi dengesini kaybetti. Akıllım. Benim dengemi kaybetmeye çalışırken kendin gittin. Orada beni sıkıştırmaya çalıştı. Buna izin vermedim.
You're in with a shot at a top three finish. Make it happen.
Harrison'ı gördüm. Harrison değil. Harrison gerilerde bu arada. Orada ne oldu öyle abi? Orada ne oldu? Bu beklenmeyen bir kazaydı. Bu arada tekrar aynısı oldu. O zaman şöyle yapalım. Gel abi. Burada seninle çarpışacağız yoksa. George'la çarpışmaya devam edecektik. Öndeki farkı açıyor. Ona o farkı açtırmamak lazım. Geldim. Ben de bir kaza yaptım ama önemli değil.
Good, you're in the top three.
Üçüncü sırayı aldım şimdi. Harrison ve Rick şu anda öndeler.
Three laps to go.
O farkı çok açtırmamak lazım dediğim gibi. Eğer açarsak, açtırırsak iyi olmaz bizim için. Hatalar yapıyorum bu arada. Sen de gerilerde kalmış gibisin. Ama şu an her şey eşit gibi. Kovalamacamız sürüyor. Hemen önümüzde sadece bir hataya bakıyoruz. Senin de burada hemen geçmen lazım Harrison. Kusura bakma ama. Orada senin de geçmem gerekiyor ve geçiyorum da Harrison Carter'ı geçildi. Tekrar geçti bizi. Ama önemli değil. Şurada bir dönüşümüz var.
Get that place back.
Orada biraz dikkat etmemiz lazım. Hata yapmayacağım kanka. Biraz da yine geçtim. Diğerini geçmeye çalışıyorum şu anda. Hemen önümde bir avantajı var onun ama o avantajı ona sağlamayacağım çünkü hemen arkasındayım.
That's the fastest lap so far.
Önemli değil, önemli değil, hiç önemli değil. Olabilir böyle şeyler. Oğlum bir hata yap Rick. Bir hata yap lan, bir hata yap. Oğlum ne yapıyorsun? Oradan da beni şey sıkıştırıyor. Olmuyor. Oğlum ne yapıyorsun ya? Deli midir abi bu adam? Abi yapma şöyle şeyler bak, yapma. Benim dönüşüme denge oluyorsun, adamın yetişimime denge oluyorsun, olmuyor bak. Gerçekten olmuyor. Ben burada onu geçmeye çalışıyorum. Zaten kendi kendime hasarlar veriyorum ben. Sen bir sal beni. Seni de artık geçmemiz lazım. Fark çok açtırmıyoruz ama henüz onu geçme şansına da erişemedik. Çok fark yok aslında aramızda. Sadece saniyelik bir şey var. Saliselik de diyebiliriz aslında.
Hadi hadi.
Last lap.
Hadi ya. Bir hata lan sadece. Bir hata yapamıyor musun sen? Zor mu lan bir hata yapmak? Ensesindeyiz. Aman abi. Yakaladım. Geldim. Ve geçtim. Sonunda. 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 Oh be.
Okay, Alex, you're into first.
Burada neyin nesi oğlum? Ben istediğimde başaramayacağım bir şey yok oğlum. Ben istediğimde başarırım. Ben biraz hırslı biriyim. Hırsımdan hiç ödün kaybetmedim.
No drop in performance.
Yani pes etmiyorum genelde.
The radiator's taking some damage.
Üç kez denedim. Üçüncüde başardım işte. Oldu. Olay bu gençler. Başarırsanız, yani kendinize inanırsanız her şeyi başarırsınız. Kesinlikle. Bu kanıtlanıyor artık. Üç kez denedim ve artık o birinciliği aldım. Artık bu turnuvayı kazanan biziz. Tüm iddialar çürütüldü. Harrison Carter gerilerde.
If we can get New Union on board, we can count on other clubs taking.
Baksana üçüncü sırada bitirdi. Okey. Gayet iyiydi. Harikaydık. Şimdi ne oldu abi? Bu yarıştan bize ne gelecek? Güzel şeyler bekliyorum açıkçası. Umarım güzel şeyler verirsin bana. Çünkü hak ettiğimi düşünüyorum. Hak ettim bence. Hak ettim ve bunu sen de bana karşı şey vereceksin. yirmi üç bindi. Ve şimdi o sayı artıyor. Katlanarak mı artacak yoksa? Yok, katlanarak artmıyor. Sadece yirmi üç binden yedi yüz elliye kadar artabildik. Yani sadece bir üç yüz elli falan alabildik.
Okay, this is what we put all the work into.
Artık bu yarışlar bitti.
The first World Series Racing League is ready to go.
Burada ne var abi? Tanıtım var. Tanıtım e, neymiş abi tanıtım?
Let's prove we can. Now, these events are all about exciting the fans.
Freestyle Extreme sollama diyor.
It's an important part of a good show.
Hmm.
That's why I'll be giving you a specific objective before the event.
Bunu daha sonra yapalım o zaman. Ben burada bölümü sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Complete it, and you'll raise your profile even more.
Bu yıl içerisinde beş yüz abone barajını geçmek istiyorum. Eğer abone olursanız bunu başarabiliriz. Ve daha çok da öneriye çıkarız. Daha çok keşfete çıkarız. Ve ayrıca bu yıl içerisinde bin abone olma gibi bir hedefim de var. Neredeyse yıl, yılın ortasındayız ama başarabileceğimize eminim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.